Of ya, bu nedir ya, çok sıkıldım. Baksana. Tavuk. Hey yo. Bir şey mi? Dur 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 dur. Yoksa bu stop mu lan? Oha lan. Yok artık, ben sizi sabitleyeyim bir yere. Ben sizi sabitleyeyim. Eğlenceli. Görüyor musunuz beni siz şu an? Arkadaşlar. Bu bir havalı tüfek galiba. Bu da oğlum. Oha. Lan.
Beyaz da var.
Lan bu ne? Her yer tavuk kaynıyor lan.
Çabuk çabuk çabuk.
Heh, tamam. Baba kaysana oradan be. Kaysana o yandan. <laughs> Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Tamam mı? Okey mi? Bak, bak şimdi. Herkes içinden saysın saniye olarak. 3, 2, ne, hangi, nasıl, ne kadar saniye olursa olsun ben yapacağım. 3. 3 saniye olacak. 3. Ay, aa, durun, iptal, iptal, iptal. Saniye. Ya da 10, 10. 10.
Yıkılıyor yoksa.
4, 5, 6, 7, 8, 8, 9, 10. 10 saniyede vurdum. Tam 10 saniye arkadaşlar. Arkadaşlar silah sökülüyor. Ben silah takayım. Takıp ben şunu. Tamam. Seni vurmak istemiyorum. Ama vuracağım kardeşim. Ben seni vuracağım. Tam da kamera. Oy. Oy.
Kazık çapıkta.
Dani ya da sentral. Sentral. Oy. Gerçek vurmadım, boştu. Arkadaşlar bay bay, görüşürüz.